Cafe Bistro Deluxe'ün üstünde 3. katta asansör yok. 2 yatak odası, bir salon. Burası salon bölümü. Air condition mevcut. Televizyon salondaki. Burası yatak odası 1. Televizyon. Ve bu yatak odasının içinde yatak odasına ait bir banyo ve tuvalet mevcut. Salonun sol tarafında mutfak bölümü ve ikinci yatak odası. Burada da bir televizyon mevcut. Ve bu yatak odasının yanında ikinci bir banyo ve tuvalet. Yani iki yatak odası, iki banyo, iki tuvalet, bir salon. Gayet temiz bir ev. Bembeyaz çarşaflar. Çok kalanların memnun kaldığı bir ev.